Selamünaleyküm hanımlar. Herkese merhaba. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle gül kurusu bir yazmam var arkadaşlar. İçinde şöyle gri tonları, koyu gri, yine açık mor ve fuşya tonlarında arkadaşlar. İçinde yeşil olmadığı için ben kendi zemin renginden şöyle gül kurusu rengini kullanacağım. 694 numara arkadaşlar. Altın Başak 694 numara. Yine içinin çiçekleri de bu açık mor 87 numara arkadaşlar. Şöyle koyu grim ise 119 numara. Üst pırpırlarını yapacağız. Ve fuşya rengim. Bunun önceden aldığım için numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Şu hardal rengi de yine üst pırpırlarını yapacağız. İçinde hafif böyle çiçeklerin arasında olduğu için böyle yapmak istedim arkadaşlar. Bu da 50 numara. Hemen hemen her yazmada bulunuyor bu renkten. Evet, şimdi beraber yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet, ben şöyle başlamıştım arkadaşlar. Burada bırakma sebebim de şöyle ikinci ipinizi başlarken diyelim burada ipiniz bitti. Tekrar ip eklemek istiyorsunuz. Evet, şu şekilde ekleyerek devam edeyim arkadaşlar. İpimi buraya koyuyorum. Buradaki bitiş ipimi, bitiş yerlerini genelde zürafa olarak bitiriyorum arkadaşlar. İpimi, başlangıç ipimi koydum. İğnemi üzerine koydum ve zürafamın içinden geçirdim. Bu biten ipimi şöyle bu tarafa aldım arkadaşlar. Hemen ipimi iğnemin üzerinden bir kez atıp buradaki ikili ipimi iğnemin altından bir kez atıp çekiyorum. Evet. Başlangıç ipim bu tarafta kaldı. Şimdi onu içine gizleyeceğim arkadaşlar. Hem çıkma olmaz hem de görüntüsü güzel duruyor. İp kalıntısı olmuyor. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen bunu buradan keseceğim. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Buraya pırpırlarımı yapıyorum. Ara pırpırlarımı.
Evet, 12 tane böyle aramı tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde sinek kanatlı 12 adet arasını yaptım. Şimdi hemen devam ediyorum. Buraya 7 tane zürafa yapacağım. 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafamı boş bırakıyorum ve hemen buradaki zürafama küçük bir yuva yapıyorum. Düğüm atarak. Yuvam oluştu. Bunun içerisine arkadaşlar şimdi dönüş yapıyorum. Düğüm atarak köşeye doğru çekiyorum. Şu şekilde. Buraya minik bir tane, çok küçük arkadaşlar, şöyle şu şekilde, boyut uzun olmasın, pırpır yaptım ve pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere iniyorum. Küçük bir sinek kanadım oluştu. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu sinek kanatlarını çok küçük yapın arkadaşlar. Minik olsun. İri olmasın. Şu şekilde şu aralardan daha küçük olsun. Evet, buraya 3 tane minik sinek kanadı yaptık. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen alt taraftaki zürafama inerek 1 2 3 4 5 6 ve yine 7. Yine 7 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Sinek kanadıyla devam ediyorum. Bir tane boşluk bırakmadan bırakıp tekrar bu zürafaya geçiş yapıyorum. Ve o zürafanın içine yine sinek kanadı yapıyorum.
Evet. Burayı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi üst çiçeğimizin yapımını geçelim. Evet, şöyle mor rengimi aldım arkadaşlar. Hemen ipimi buraya koyuyorum. İğnemi üstüne koyuyorum. Buradaki tekli ipimi üzerine bir kez, çift ipimi de alttan bir kez dolayıp çekiyorum. Başlangıç ipimin yönü sağ tarafta kaldı. Şimdi onu hemen içine gizleyeceğiz arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarınız çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın arkadaşlar. Normal göz kararı. Şu şekilde. Hemen tepesine bir düğüm atıyorum. Şimdi üzerine küçük bir pırpır yapacağım. Şu şekilde. Hemen alta iniyorum. Ve hemen yine buraya bir düğüm atıyorum. Buraya yine bir pırpır yapıyorum. Yine alta iniyorum. Evet. Tekrar buraya düğümümü atıyorum arkadaşlar. Buraya yine üçüncü pırpırımı yapıyorum. Alta iniyorum. Ve son dördüncü pırpırımı da yapıyorum. Evet. Ve alta indim. Bu şekilde. Şimdi şuradaki ipimi kesebilirim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçeceğim şimdi. Şuradaki pırpırımın tepesine bir düğüm atarak geçiyorum. Şurası bir zürafa kadar, şöyle bir zürafadan küçük de olabilir. Şu şekilde. Çok ayırmayın arasını arkadaşlar.
Yine buraya da aynı şekilde pırpırımı yaptım, düğümümü attım ve pırpırımın tepesine küçük bir tane pırpır yaptım. Evet, ikinci pırpırım, üçüncü pırpırım ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Ve son pırpırımı da tamamlıyorum. Evet, ve aşağı iniyorum. İkinci çiçeğimi de yaptım. Şimdi son olarak üçüncü çiçeğimi de tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi üst pırpırlarını yapacağım. Hardal tonunda. Çünkü içinde hafif böyle var arkadaşlar. Çok da güzel yakıştı. Şöyle göstereyim. İpimi koydum buraya. Evet. İpin yönü sağ tarafta kaldı. Bakın buraya minik pırpır yapacağım. Buradaki pırpırımla aynı boyutta. Yine buraya da aynı şekilde arkadaşlar. Şuraya geçeyim hemen kesmeden.
Evet. Pırpırlarımız bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen diğer çiçeklerimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer çiçeklerimi de tamamladım. Şu şekilde. Çok da güzel oldu. Evet. Çok da yakıştı arkadaşlar yazmaya. Arkadaşlar modelimi beğendiyseniz siz de deneyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.